Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, aslında ben dün video çektim. Allah düştük. <laughs> Dün video çekmiştim. <clears throat> Şu Bilal Hancı'nın yanına gitme videosunu. Dün gittik bulamadık falan. Dün yanlışlıkla ben o videoları silmişim. O yüzden yani ben videoda dün git ikinci gündeyiz diye bahsediyorum. Yani dün hatırlıyorsunuz şöyle şöyle yapmıştık. Öyle bir şey yok aslında. Ee, yani yok aslında derken gittik ama video yok. Ama videoyu gösteremiyorum maalesef, silmişim. Evet, ikinci gün. Bakalım başımıza neler gelmiş. Video biliyorum ki görüntü çok karanlık. Hadi başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Bilal Hancı'yı bulmaya gideceğiz. Hadi başlayalım. Böyle daha fazla videolar istiyorsanız aşağıda ben beğenmeyi unutmayın. Bakayım oldu mu? Dolmuş bir türlü gelmedi. Geç kaldım eve. Şimdi sahilden dedim ablaya. Abla bana sahilden mi dedi. Ben de sahile gidiyorum şimdi. Ya bu kadar var ya, bu kadar yürüyüşler çektik. İnşallah oradadır. Ama size bir de bir sözüm olsun. Orada değilse bu işin peşini bırakmayacağım. Her zamanki gibi. Arkadaşlar bu işin peşini bırakmayacağım dediğim gibi. Ee, İstanbul'da evlerine gideceğim. Bilal Hancı'yı, en sevdiğim kanalı, kafaları bulacağım. Bilal Hancı yeter zaten. İnşallah ya buluruz. Hadi bakalım. Evet, dolmuşa bindik. Normalde bir buçuktu, bir lira aldı. Geldik. Hadi bakalım. Karşıya geçelim. Ezilmeyelim. İnşallah oradadır. Hadi bakalım şu an Vero, Ekmo ve doğru gidiyoruz.
Biliyor musun buraları?
Bilal abi.
Pek gezgin bir insan değilim.
Abi Oyun Oyun T R ailesine el salla abi.
Ne ailesine?
Oyun Oyun T R.
O ne la?
Kanal. Benim kanalım.
Oyun mu? Oyun mu oynuyorsun?
Aha. Abi iki gündür sana ulaşmaya çalışıyorum burada.
Kaç abonem var?
Ha? seksen beş abi.
İyi yeter.
Tamam.
Fazla bile.
Abi söyle de bir abone olsunlar abi.
Oyun Oyun T R kanalına abone olun.
Tamam abi.
Hiç güzel oyun oynanmıyor ama siz gene de abone olun. Hadi görüşürüz.
Tamam abi.